Rahmi Bey'in küçük oğlu Ali Koç'a. Peki küçük Koç kiminle evlilik yapmış derseniz Nevbahar Demirağ'la. Arkadaşlar Nevbahar Demirağ sosyete tarafından tanınan bir isim olsa da halk kitlesi tarafından tanınmadığı için insanlar Nevbahar Hanım'ın Ali Koç sayesinde sosyeteye girdiğini falan sanıyor. Bunu özellikle kadınla alakalı yapılan haber yorumlarında çok net görebilirsiniz. Hatta bazı yorumlar o kadar uçmuş ki hani böyle sanırsınız Nevbahar Hanım Koç ailesinin yalısına gündelikçi olarak geliyormuş da Ali Koç'u bayıltmak suretiyle adamın spermini çalıp hamile kalmış. Ondan sonra da Ali Koç mecburiyetten Nevbahar Hanım'la evlenmek zorunda kalmış. Ya arkadaşlar zaten Nevbahar Hanım tanınmış bir ailenin kızı. Baba tarafından da bayağı zengin bir isim. Sanayici Sivaslı bir aileden geliyor. Ya zaten Nevbahar Hanım'ın baba tarafının bayağı zengin olduğunu babası Turgut Demirağ kırklı yıllarda sinemayla uğraşmasından anlayabilirsiniz. Yani sinema çok pahalı bir sanat. Hatta tüm sanatların en pahalısı. Annesi bin dokuz yüz yetmiş yılının Türkiye güzeli Afet Tuğbay. Yine teyzesi Ahu Tuğbay da eski Miss Turkey'lerden birisi. Zengin yine Ali Koç'la eş seviyede birisi olmasa bunlar nasıl tanışacaklar da sevgili olup evlenecekler ki? Bizim bu zengin fakir klişesini konu alan dizi ya da filmlerde olduğu gibi Ali Koç buna aracıyla falan mı çarpacak da bunlar hoş bir tesadüfle tanışacaklar?